Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yine büyüme oyunu ya da şık olma oyunu gibi bir şey oynuyoruz. Arkadaşlar böyle yemek yiye yiye büyümeye çalışıyorsunuz. Hadi başlayalım arkadaşlar. İsmi bu arada Munching Masters oyunun ismi. Sel dedik. Bir daha, bir daha, bir daha yiyeceğiz. Arkadaşlar bu arada bu oyunun yapımcısı böyle buna basınca buraya ay dur neydi ya? Tofu yaz demiş. Tofu yazınca arkadaşlar o 300 para geliyor. 310. 310 para geliyor. Sonra gelelim burada. Ne alalım? Ya ne oldu ya? Işınlandım mı yanlış şey? Arkadaşlar bence ilk önce bunu biraz yükseltelim. Alalım mı? Hadi aldım. Şimdi yemeklere gidiyoruz. Nasıl gideceğim? Böyle mi? Arkadaşlar geldik yemeklere. Pizza aldım. Yiyoruz. Yiyoruz. Aç aç. Yine aç adam ne yapacağım? Oynadık ne yapacağım ne? Aç adam oynuyoruz arkadaşlar. Aç adam oynamış mıydım hatırlamıyorum. Ah! Fark et bu ne? Arkadaşlar köpeğim çıktı. Ne olmuş? Ne oluyor? Ne oluyor burada? Arkadaşlar burada yeni dev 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 gibi dev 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 oluyorum. Sen, aa bu benim karakterim. Bu benim karakterim. Karakterimi çalmış. Bu arada karakterimi değiştirmişim. Değiştirdim arkadaşlar, hatırlamıyorum ya. Çok zaman geçti. Arkadaşlar ben gidip Kral Kim oynayacağım. Bu arada burada Kral Kim de var. Şurada şeyler var, binalar falan, şehir var orada. Göstereyim mi? İlk önce Kral Kim'i göstereyim. Şunu şehirde yakında görün, baksanıza dev gibi. Aa bir şey gördüm orada. Ucu görünüyor bir şeyin ucu. Arkadaşlar nam nam yiyoruz bitmiyor ya. Çıkalım buraya. Ay ne oldu ya? Ne oluyor? Şuraya çıkacağız. Kapalı yol. Yanlış yol. Yanlış yoldan gittik. Arkadaşlar yanlış yoldan gittik ya. Arkadaşlar bu oyunda hep kafam karışıyor. Bu böyle oyunlarda. Ne oluyor? Sanki deprem oluyor değil mi?
Neden kral kim olamıyorum? Ben neden kral olamıyorum? Ne oluyor? Ne yapıyorum ben? Hop. Oy. Bunları göstermedim. Sağda much yazan vurma arkadaşlar. Stomp yazan tekme atma. Devour yazan böyle bir şey. Sanki gülüyor, ağlıyor. Belly flop ne? Vuralım yumruğu. Arkadaşlar boş boşuna burada durduk. Hadi gidelim o zaman. Boş boşuna durmuşum. Hop. Ay. Ayağım kırıldı. Evet. Adama bakın. Ne yapıyor adam alıyor. Hepsini neden alıyorsun? Gerçekten de ağlamak nedir? Yemek mi yemek? Büyük yemekleri öyle mi yemek? Aa tarla. Tarla ekmişler buraya. Ezdim geçtim tarla. Arkadaşlar gittikçe büyüyorum. Gittikçe. Gittikçe. Sen ezin mi? Gel buraya. Hemen kaçıyor. Sen kime sataşıyorsun? Aa! Ne? Gel buraya. Ah, ay yumruk, ay yumruk sana, ay yumruk. Hop. Kadın canım kaldı. Arkadaşlar ona el sallıyorum resmen. Gel buraya, sen kime sataştın az önce? Kaçtı. Abi sataşma. Hehehehe kalmış orada. Daha sattık. Yanlışlıkla sattık arkadaşlar. O an bayağı bir çok paramız oldu. Arkadaşlar bunun yok, buna paramız yetmiyor. Yemek alak arkadaşlar. Yok bunu almayak. Boğaz. Yok bunu alak. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. 3 3 veriyor. Ne yapıyorsun kardeş? Arkadaşlar bunun elindeki şey ne olmuş? Yanıyor. Çok kızartmış. Oo. Az önce beni ezmeye çalışıyordun.
Arkadaşlar adam bir anda dev olunca kaldım öyle. Arkadaşlar şimdi size şehri göstereyim. Şehre doğru gidiyoruz. Hadi bakalım şehre gidiyoruz. Adam erkek yüzü üstünde kız. 28 arkadaşlar. Adam kendini aşmış olmuş. Nam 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 nam. Oy. Bir şey ayağına vurdu sanırım. Yanı düştü. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu oyunun devamını gelmesini istiyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atın. Bunun devamının gelmesi için. Arkadaşlar geldi. Satın. Aa, burada da bir şey varmış. Arkadaşlar bayağı çok paramız oldu. Bu nedir? Böyle koymuşsunuz. Ortada hava atıyor. Aldım. Ay. Aa, bir şey çıkıyor. Aa. Bunlar şeyi hızlandırıyor yememizi. Hızlıyoruz. Arkadaşlar 2 dakikada yedik. Bir de gidip satak. Bir daha yiyeceğiz. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Yiyoruz. Yine bitti. Sen. Artık bir şey alamıyor muyuz? Yok, bu çok pahalı. Bu o kadar pahalıysa. Bu? Oho. Nasıl bir şey bu ya? Arkadaşlar dev gibi oluyoruz. Hızlıca şehrimize gidelim. Bizim eski şehrimiz nerede? Eski şehrimize geri dönmek istiyorum. Nam nam nam. Nam nam nam. Arkadaşlar ya ne kadar büyük olduk. Yok o kadar da büyük olmadık da şişik olduk. Baksanıza şuraya. <laughs> Yok ya ama. Ya yeter ya. Dünyama geri gelmek istiyorum ben. Benim eski dünyam nerede? Arkadaşlar burada yemeye başlayalım. Hadi nam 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 nam. Arkadaşlar ya hep yiyoruz. Bak ay deprem oldu. Deprem oldu sanki. Kaçın. Güzel. Oh be evimize geri döndük. Arkadaşlar. Oo 2 dakikada bitiyor. Yok bitmiyor. 13 13. Hadi yemeğimizi değiştirelim. Aldım. Hot dog. Bu hot dog mu nedir? Abi ne yapıyorsun? Abi geçtim seni. Öyle durmuş abi. Daha hızlı yemek. Aa, elimdeki şey yavaş yavaş bitiyor. Arkadaşlar bakın. Bakın bitince geri geliyor. Bir. Bakın ısırıkla küçülüyor.
Bu ne yapıyor ya burada durup? Büyüğüm senden. Ha, benden büyükler de var yani. Baksanıza şu adama. Değil mi arkadaşlar? Benden büyükler de var. Ye ye bitmiyor. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.